Evet Gülden. Meydan okuyoruz sana. Yaptığın kötülükleri unutmadık.
Evet.
İntikam
Meydan okuyoruz ve intikam alacağız senden. Apacı.
Evet. Sen bekle. Yaptığın kötülükler. Bir arkadaşa bir kuzen satılır mı? Giray'ı da satmışsın.
Giray,
Sen var ya çok alıyorsun.
Sen ona
Bu intikam bıçağı. Hepimizin kanı var.
Gülden abla. Gülden abla ama sen onu hatırlamıyorsun. Beni sattığını hatırlamıyorsun. Ama ben hatırlıyorum.
Bir enerji içeceğine bizi sattın. Bu yaptığın
Enerji içeceğini
Ayıp. O arkadaşını bırak. Yoksa seni tehdit ediyoruz.
kanlı bıçak Hepimizin intikamı.
Giray seni artık sana küstü değil mi Giray?
Evet. Beni sattın.
Hüseyin senden kat kat seviyoruz. Hüseyin
Hüseyin
Evet.
Birleşip intikam Niye biliyor musun?
Batu. Batu. Hüseyin.
Niye biliyor musun? Çünkü Hüseyin bize iyi davranıyor. Bize her